Herkese merhabalar. Bu videomuzda her yaşta yapabileceğiniz 5 ek gelir fikriyle alakalı konuşuyor olacağız. O zaman hazırsak videoya geçelim. Evet, bu iş fikirlerinden ilki freelance olarak çalışma. Şimdi bundan bir 15-20 yıl önce gidersek internet tabi o zaman çok yaygın değildi ve sen bir ek gelir elde etmek istediğinde, yani diyelim ki freelance olarak çalışacaksın, ya bu işi fiziksel olarak yapman lazım. Diyelim ki sen bir restorana gidiyorsun, işte saat 6'dan sonra belki 3 saat 9'a kadar orada çalışıyorsun. Bunu işte haftada birkaç gün yaptın diyelim. Buradan bir ek gelir elde etmiş oluyorsun. Ama burada sıkıntı ne? Sürekli olarak fiziksel olarak o restoranda bulunman lazım ve başka bir yere gidersen, artık şehir değiştirirsen o işe devam edemezsin. O ek gelire devam edemezsin. Ancak tabi bu internetin hayatımıza girmesiyle bu freelance kavramı gerçekten değişti ve çok daha geniş bir aslında kitleye hitap etmeye başladı. Kısaca dışarıya satabileceğimiz hizmetler ciddi anlamda büyüdü. Yani bu bir çeviri olabilir, İngilizceden Türkçe'ye çeviri ve artık o noktada da yapay zeka yardıma koşuyor. Yani senin İngilizce bilmene bile gerek kalmadan aslında o yapay zeka ciddi anlamda özellikle pro versiyonu çok güzel çeviriler yapıyor birçok farklı dilde. Yani İngilizceden işte Türkçe'ye mi çevireceksin? Ver yapay zekaya çevirsin. Sonra sen o Türkçe metni bir kontrol et. Hata var mı bak bakalım ve sonrasında artık bu hizmeti karşı tarafa sağlamış ol. Buradan da bir kazanç elde edebilirsin. Bunun dışında video edit olayı. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Yapay zeka ile alakalı bir videom var mesela. Şu şekilde açıklayayım. Mesela uzun bir videom var. 10 veya 15 dakikalık. Senin veya bir müşterinin. Bunu kısa videolar haline getirmek istiyorsun. Orada bu yapay zeka aracından bahsetmiştim. Kısa videolar konusunda hizmet vereceksin. Sen uzun videoyu bu siteye yüklüyorsun veya işte oraya bu uzun videonun linkini ekliyorsun. Sonrasında sana işte 15-20 dakikalık bir videodan belki 20 tane farklı kısa video çıkarıyor yapay zeka algoritması sayesinde. Yani artık freelance çalışıp hani para kazanmak istiyorum ama ne tarz hizmetler sunsam bilemiyorum veya hiçbir özelliğim yok demek tamamen bahane oldu. Hani bu işi sen yapmasan bile yapay zeka senin yerine aslında birçok farklı şey yapıp birçok farklı hizmeti karşı tarafa sunup senin para kazanmanı sağlıyor. Bu noktada tabii ki Türkiye'de belli başlı siteler var. Bunlardan ilk Bionluk tamamen Türkiye'ye aslında hizmet veren bir platform bu. Global tarafta dolar kazanabileceğiniz sitelerden bir tanesi ise Upwork ve Fiverr. Yani bu sitelerde aslında globalde dünyadaki işte Avrupa'dan Amerika'ya veya Asya'ya kadar birçok farklı kişiye veya kişilere, şirkete hizmet veriyor olabilirsiniz. Yine aynı bu bahsetmiş olduğum hizmetler veya bunlar dışında da yani siteye girdiğiniz zaman zaten oradaki kategorilerde göreceksiniz. İşte marketingden tut çeviriye kadar işte web site tasarımı gibi birçok farklı hizmet alabilirsiniz veya sunabilirsiniz. Bu bahsetmiş olduğum tüm siteleri de zaten videonun açıklama kısmına bırakacağım. Yine oradan da bakabilirsiniz. Kısaca freelance çalışmak aslında ek gelir elde etmek için günlük sadece belki de birkaç saatinizi ayırarak ay sonunda buradan ekstra gelir elde edebileceğiniz yöntemlerden bir tanesi freelance çalışmak. Evet, ikinci kısımda sizlerle paylaşmak istediğim ek gelir yöntemi ise e-ticaret ve dropshipping. Yani zaten dropshipping de e-ticaretin içinde olan bir sektör ama bu genellikle e-ticaret yapanlar kimisi ya direkt dropshipping'e giriyor, kimisi de direkt kendi ürünlerini satıyor. Şimdi bunu bana soracak olursanız yani benim ana İşim aslında e-ticaret değildi. Ya ancak yaklaşık 2 ay önce Etsy'de bir mağaza açtım ve biz burada dropshipping yapıyoruz. Bu mağazayı sıfırdan 2 ay içerisinde yaklaşık 5000 dolar gibi bir ciroya ulaştı. Bununla alakalı daha önce bir video paylaştım kanalda. İşte ürün seçimi, sonrasında supplier yani ürün sağlayıcısını nasıl bulabilirsiniz? Satışlar geldikçe bu müşterileri nasıl memnun edebilirsiniz gibi konulara da giriyor olacağız. Bu videoda Etsy dropshipping olayına çok fazla girmeyeceğim ama bu her ay veya her yıl konuşuluyor işte. Dropshipping bitti mi? E-ticarette şu mu oldu vesaire. Özellikle dropshipping ile alakalı bu konuşuluyor. Yani şimdi ortada şöyle bir mantık var. Sen bu A ürününü bu kişiden alıp üzerine birazcık kar koyuyorsun ve farklı platformlarda satışa sunuyorsun. Buradan da bir kazanç elde ediyorsun. Yani sen bu ortadaki kişi olmuş oluyorsun. Yani şu anda özellikle Amazon dropshipping konusunda çok katı. Yani direkt banlayabilirler hesabını. Belki sürdürülebilir bir iş modeli değil ama kesinlikle bitmiş de değil. Yani ben daha bunu 2 ay önce yeni başlatmış olduğum mağazayla gördüm. Dediğim gibi biz 5000 dolarlık bir ciroya ulaştık. Belki çok fazla bir miktar değil ama o mağaza da orada ekstra olarak devam ediyor. Ve bu 5000 dolarlık ciroda kar oranı da yaklaşık işte %40'ın üzerinde oluyor genellikle. Baktığımız zaman güzel bir rakam. Aslında burada bahsetmek istediğim konu şu. Senin aslında ek gelir elde etmek için kullanmış olduğun bir yöntem 3 veya 6 ay içerisinde veya daha kısa sürede bile senin tam zamanlı bir gelir elde etmeni sağlayıp tamamen o işe yönelmeni olanak sağlayabilir. Yani burada öyle bir potansiyel var internette. E-ticarette kesinlikle bu yöntemlerden bir tanesi. Eğer girmeyi düşünüyorsanız ilk etapta evet dropshipping'de başlanır mı? Başlanır. Evet, hesabınızın ban yeme riski yüksek. Hesabınız kısa süre içerisinde kapanabilir. Şimdi dropshipping'in avantajı şu, çok fazla bir sermaye harcamana gerek yok. Çok küçük miktarlarla girebilirsin. Ama sen mesela bir Amazon Wholesale yapmak istediğinde diyelim, buraya çok daha fazla atıyorum 5-10 bin dolar belki para harcaman gerekecek. Böyle bir bütçen yoksa ne yapabilirsin? Bahsetmiş olduğum gibi Etsy dropshipping veya eBay. Ben birebir denemedim ama araştırmalarıma göre şu anda eBay dropshipping de çok popüler. Amazon'a kıyasla yani ban yeme riskiniz, işleri düzgün bir şekilde yaparsan ban yeme riskin daha düşük. O yüzden bu iki platformda aslında araştırmalarını yapıp ürün araştırmanı da git mesela AliExpress'ten yap. Sonrasında ürünlerini listele, bak bakalım satılıyor mu? Satılmıyorsa git birazcık daha incele, sebebi ne olabilir dene ve sonrasında 3-5 satış almanla birlikte o işi birazcık daha otomatikleştirebilirsin ve sana günlük belki de birkaç saatini ayırarak ek gelir elde edebileceğin bir kapı açmış olur. E-ticaret dropshipping olayı diyebiliriz. İkinci kısmımız ise ikinci el ürün satışı. Aslında bu olayda birazcık az önce bahsetmiş olduğum e-ticarete belki birazcık benziyor. Hepimizin evinde yıllardır belki kullanmadığımız eşyalar mevcuttur. İşte büyükten küçüğe belki evinde bir döküntü odası var. O oda içerisinde yani hiç kullanmadığın, senin işine yaramayacak eşyalar mevcut. Bu eşyaları mesela Türkiye'de şu anda en popüler olan platformlardan bir tanesi Letgo. İkinci el ürün satışı için veya sahibinden.com da aslında bu platformlardan bir tanesi. Yani bu noktada Letgo biraz daha yerel ve oradan başlamanı tavsiye ederim. Çünkü atıyorum sen A şehrinde oturuyorsun. Sen burada bir ürün listelediğin zaman Letgo senin bu ürününü o şehirdeki veya senin bölgendeki 10-20 kilometre uzağındaki insanlara aslında Gösterecek. Aslında tek yapman gereken şu: ilk etapta birkaç saatini ayır. Ürünleri böyle bir masanın üzerine diz. Neler varsa işte 3-5 ürünü fotoğraflarını çek. Sonrasında bu Letgo'da listele. Birkaç gün bekle. Belki birisi yazacak işte bu ürünü almak istiyorum. Sonra o kişiyle buluşacaksın ve belki de çok fazla olmasa da buradan hem eline belli bir miktar para geçmiş olacak hem de evinde daha fazla aslında boş alan olacak. Bu noktada en önemli kısım para kazanmaktan ziyade bu e-ticaret olayını aslında belli bir seviyede tecrübe etmiş oluyorsun. Diyelim ki sen bu ürünleri satmaya başladın. Bunu eğer yakınındaysa alacak olan kişi direkt birebir sen de götürebilirsin veya işte şehir dışına da postalayabilirsin ve bu süreç aslında senin o e-ticaretin arka planında neler döndüğünü birazcık daha net bir şekilde görmeni sağlayacak. Bunun sonrasında devam edebileceğin aşama ne olur? Artık Çin'den işte 3-5 ürün getirip atıyorum bir üründen çok fazla değil 10 tane 20 tane getirtirsin ve bunları dediğim gibi yine Letgo'da listelersin ve ufak ufak satışlar yaparsın. Ben mesela bundan yaklaşık 7 yıl önce AliExpress'ten çok ufak böyle kulak içi için kulaklıklar getirirdim. 10-15 tane. Sonrasında onları Letgo'da listeler. Üzerine belli bir kar marjı koyup satardım. Ya buradan çok bir kazanç elde etmiyordum ama bu benim çok güzel bir tecrübe edinmemi sağladı. Ufak da olsa cebime bir harçlık giriyordu o zaman için. Yani lisede olduğum için oradan kazandığım para aslında beni mutlu da ediyordu ve her şeyi geçtim. Orada bir satış yapman, yani bir şekilde e-ticarete ilk adımını atmış olman seni heyecanlandırıyor ve benim de bu durum hoşuma gidiyordu. Evet, ikinci el ürün satışında ek gelir elde etme yöntemlerimizden biri olarak kısaca söyleyebiliriz. Evet, dördüncü ve bir sonraki ek gelir elde etme yöntemimiz ise YouTube. Evet, bildiğiniz gibi YouTube son birkaç yıldır gerçekten çok popüler, pasif gelir elde etme anlamında da aslında belli bir süre emek verip bunun sonrasında bunun ekmeğini ciddi anlamda yiyebilirsiniz. YouTube konusunda ben de aslında birebir mesela bir ara sırf öylesine videolar editlediğim bir kanal açmıştım kendime. Burada editler yapıyordum. Belki haftada bir, belki ayda bir video yüklüyordum. Bu videolardan bir tanesi aslında viral oldu. Sonrasında hatta ya 5 milyona yakın izlendi kısa bir süre içerisinde ve bu durum benim kanalımın aslında para kazanma özelliğinin açılmasına, bunun sonrasında da bu videodan ben her gün aslında bir para kazanmaya başladım. Bu bazı günler işte 3-5 dolar oldu. Bazen 15-20 dolara çıkıyordu. Bunun sonrasında tabii video izlenmeleri azaldı. Ben de bu kanala video atmadığım için sonrasında şimdilerde hala bir gelir elde ediyorum oradan ama çok düşük miktarlar diyebiliriz. Ancak YouTube'da kesinlikle birçok insanın ek gelir elde etmek için girmiş olduğu sektörlerden bir tanesi. Bu noktada bence en önemli kısım sürekli olmak. Çünkü mesela siz bir kanala bir ay veya 2 ay video yüklerseniz, diyelim ki 3-5 video yükledin, hiç izlenmedi. Sonuçlar alamadın, sonrasında bırakıyorsun. Yani hatalı olan kısım bu. Belki de senin 10. videon patlayacak, belki de 11. belki de 50. video. Tabi burada video kaliten de önemli. Yani analizi yapıp benim videom izlenmiyorsa neden izlenmiyor? Problemli durumlar ne olabilir gibi. Bunların aslında analizini yapıp bu şekilde devam etmek de çok önemli. Ancak kesinlikle YouTube'da ek gelir elde etme konusunda dikkate almanız gereken yöntemlerden bir tanesi diyebiliriz. Son 5. kısım ise affiliate marketing, satış ortaklığı. Şimdi bu tabii satış ortaklığı konusunda gözümüzü biraz açmamız lazım. Çünkü belki senin şu anda kullandığın bir ürünün mesela satış ortaklığı programı var ve sen bu programa katılarak aslında senin de birebir kullanıp memnun kaldığın üründen Bunu arkadaşlarına tavsiye ederek kazanç elde edebilirsin. Bu konuda ben şöyle bir örnek vereyim. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Kripto ile alakalı bir videom vardı ve burada kripto trading botlarından bahsediyordum. Kripto paralarda pasif gelir elde etmenin yöntemlerinden bir tanesi de kripto affiliate programları. Ve benim bu kullanmış olduğum kripto trading botu platformunun bir affiliate programı, yani satış ortaklığı programı mevcuttu. Ben bu botu zaten kullanıyorum. Buradan bir kazanç da elde ediyorum. Bunu sonrasında işte çevremdeki bazı arkadaşlar sordu. Hani bu botu ben de nasıl kullanabilirim? Hani nasıl çalışıyor vesaire. Sonrasında ben de onlara benim bu affiliate linkimi gönderdim. Oradan kayıt oldular. Sonrasında onlar aslında her kayıt sonrası işte bu platforma kayıt olduktan sonra oradan sen de bir komisyon alıyorsun. Tabi bu noktada söyleyebilirsin arkadaşına böyle böyle bu benim affiliate linkim. Sen buradan kayıt olursan ben de böyle bir kazanç elde ediyorum. O karşıdaki kişi tabii ki bunu ister yapar ister yapmaz. Ama bu noktada zaten ben mesela bu botun kurulumu için bu arkadaşlarıma yardımcı oldum. Onlar da zaten seve seve bu direkt affiliate linkimle benim kayıt oldular. Tabii bu durum fiziksel ürünlerle alakalı da geçerli. Birçok farklı firmanın bu satış ortaklığı affiliate programları bulunuyor. Aslında dediğim gibi bu konuda biraz daha gözünü açıp şu anda çevrende böyle bir şey var mı veya yoksa dijitalde veya fizikselde bu durumu nasıl yapabilirsin? Satış ortaklığı olan hangi şirketler sana daha uygun? Bunların araştırmasını yaptıktan sonra bu konuda bir adım atmaya başlayabilirsin. Evet, bu videomuzda her yaşta yapabileceğiniz 5 ek gelir fikriyle alakalı konuştuk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.